Şimdi şelalenin olduğu yere çıktım merdivenden. Burası bayağı yüksek. Çekeyim. Buralardan manzarası da bu. Şu anda şelalenin şuraya bakın arkadaşlar. İnsan korkuyor burada. Selin getirdiği kütük burada. Bana böyle. Çekeyim. Öyle korkusu yukarıda taşta duruyor. O yüzden şelale burası arkadaşlar. Herkes gelip görmesini istiyorum. Samsun Vezirköprü Esenköy Akkaya Şelalesi. Şelale burası. Yüksekliği 25-30 metre var yine. Şelale burası.